Liyakat sahibi olduğumuzu iddia ettiğimiz çok fazla alan ve çok fazla bilgi çeşitliliği var. Çünkü hiç bu kadar bilgi olmamıştı günümüzdeki kadar.
Doğru.
O yüzden o bilgileri de sınayan çok farklı beyinler ve ben bunun işinin ehliyim, ehliyet sahibiyim diye farklı alanlarda çalışmalarını sürdürüyor. Ama onları biz daha doğrulayamadık. Her iki tarafında, yani hem bireyin hem de sistemin beraberinde bu ağır yükten kurtulması gerek. Liyakatın en büyük düşmanı aşırı hız.
Hız.
<laughs>
Evet. Aşırı hız liyakatin en büyük düşmanı dediniz ya. Hız bazen gerekli olabiliyor mesela. Pandemi zamanında o kriz anı, ne yapılacak şey bilinmiyor. Hızlıca çözüm bulmamız lazım. Öyle bir dönem yaşadık biz. Özellikle ilk 6 ayı yeni düzene uygun iş nasıl yapılırı keşfetme döneminde çok hızlı bir şeyler denendi. Okey. O gerekli bir hız. Gereksiz hız bence en büyük problem. Amaçsız hız. Neden hız yapıyorsun? Eğleniyorum. Eğlenmiyorsun hani böyle araba yarışı falan filan. Hani zevk alan. Ben arabada da hızdan zevk almam. O zaman basmam çok gereksiz mesela eğer bir yere <laughs> yetişmem gerekmiyorsa. Şu anda da yaşanan bence o. Şimdi markasız söyleyeyim. Kontrolsüz güç güç değildir bir slogan vardı ya. Yani amaçsız hız anlamsız yani.